Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Almanya'da Ausbildung yapma, üniversite okuma, dil okuluna kayıt yapma, denklik yapma, iş bulma ve Almanya'ya göç etmek isteyenlerin kafasındaki sorulara cevap bulmak isteyenlerin birebir görüşme yapabileceği Almanya danışmanınız Mustafa Aram. Benimle birebir görüşmek yapmak isterseniz videolarımın açıklama kısmında bulunan ve videonun içinde de yansıttığım e-mail adreslerim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomda sizlere Almanya'da erken hayatta iş hayatına atılma hakkında konuşmak istiyorum. Konuya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bu konu hakkında arkadaşımın hazırladığı bazı sorular var. Bu konuyu benimle konuşmak istedi. Şimdi kendisi bana soruları soracak. Ben de sizlere cevaplarını vereceğim.
Merhaba Mustafa abi.
Merhaba Emreciğim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Böyle güzel bir havada bana eşlik ettiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim. Birkaç sorum vardı, onları sana yönelteyim.
Buyur abi, dinliyorum.
Birinci sorum, Almanya'da 16 yaşındaki bir genç nasıl meslek sahibi olabiliyor?
Bu Almanya'daki eğitimle alakalı ve aynı zamanda Almanya'da oturmuş teknoloji ve bilimle de alakalı. Şöyle bildiğimiz gibi Almanya dünyanın ya 3. ya 4. büyük ekonomisi oluyor. Bu da çok ciddi bir çalışan ihtiyacı demektir. Almanya'da eğitim sistemi hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Şimdi Almanya'da 8 yıllık temel eğitim mecburi. Herkes yapması gerekiyor. 8 yıldan sonra eğitimi 3'e bölüyorlar. Hauptschule var. 8 yıllık eğitimin üstüne 1 yıl ekliyorsunuz. Realschule var. 8 yıllık eğitimin üstüne 2 yıl ekliyorsunuz. Bir de Gymnasium dediğimiz bizdeki karşılığı lise. 8 yıllık eğitimin üstüne 4 yıl ekleyerek bu okulları mezun olabiliyorsunuz. Gymnasium'u en son söylediğim 12 yıllık okulu bitiren insanlar genelde %80'i %85'i üniversiteye gidiyor. Akademik hayatına başlıyor. Zaten lise diplomasını üniversiteye gidebilmek için, akademik hayatını başlatabilmek için alıyor. Diğerleri ise Ausbildung'a yöneliyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Hauptschule'yi bitiren bir insan 8 yıl artı 1 yıl 9 yıl eğitim görmüş oluyor. 6 yaşında okula başlamış olsa 9 artı 6 15 yaşında ya da 16 yaşında mezun oluyor. Almanya'da 1 yıllık meslekler var. Atıyorum Altenpflegehelfer, Krankenpflegehelfer gibi meslekler. Bu meslekler 10 ay sürüyor. Tatilleriyle beraber bir yılı tamamlıyor. Bu meslekte mezun olduğunuz vakit iş hayatına başlayabiliyorsunuz. Daha Ausbildung esnasındayken bile, yani öğrenciyken bile aldığınız bir maaş var, iş sözleşmeniz var. Ortalama 800 euro gibi para alıyorsunuz. Yani profesyonel olarak iş hayatının içindesiniz. Mezun olur olmaz da bu meslekte %100 iş garantiniz var. Benim bulunduğum muhitte, benim yaşadığım muhitte bu mesleği yapanlar en az 2500 euro netto para kazanır. Yani Erbach'ta Altenpflegehelfer ya da Krankenpflegehelfer bir yıllık Ausbildung'u bitirenlere 3700 euro brütto veren iş yerleri var. Yani çok erken yaşta iş hayatına başlayabiliyorsunuz.
İkinci sorum, peki Almanya'da meslek lisesi mi, üniversite mi?
Daha çok gençler hangisini tercih ediyor?
Ya ikisi de ciddi anlamda tercih edilen şey. Çünkü dediğimiz gibi Almanya'da Ausbildung sistemi oturmuş, 100 yıllık köklü bir tarihi var. Ama sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla insanlar çocuklarını daha çok üniversiteye göndermek istiyor. Bu son yıllarda Ausbildung'a gidenler kısmen azalsa ve üniversite tercih edenler kısmen artsa da ama genel itibariyle üniversiteye gitmek için abitur bitirmek lazım. Herkes abitur alamadığı için, 12 yıllık eğitimi herkes tamamlayamadığı için ya da tamamlamak istemediği için ya da kimse erken yaşta para kazanmak istediği için Ausbildung'a da yönelen çok ciddi kesim var. Üniversiteye de giden ciddi kesim var. Yani bu oran sağlıklıdır diyebilirim. Yani sistem herkesi üniversiteye veyahut da Ausbildung'a yönlendirmiyor. Daha çok hani mutlu olduğun, iyi yaptığın, kendini geliştirebileceğin bir alanı seç, bul, keşfet ve buna yönel diyor. Yani burada en kötü ihtimal sosyal devlet olduğu için insanlarda bir acelecilik de yok. Biraz kendini tanıma, kendine zaman ayırma da var kısmen de olsa.
Peki bu kadar genç yaşta çalışmak hayatı kolaylaştırıyor mu yoksa zorlaştırıyor mu?
Benim şahsi kanaatim kolaylaştırdığı yönde. Erken yaşta sorumluluk alıyorlar ve burada insanlar ciddi anlamda sömürülme şeyi söz konusu değil. Yani bireysel olaylar olabilir. Genç yaşta iş hayatına atıldığı zaman bir insan atıyor mesela hemşire yardımcılığı Ausbildung'a başladığı zaman insanlarla ilişkileri öğreniyor. İş yerine gittiği zaman tabiri caizse esnaflığı öğreniyor. Teknik becerileri öğreniyor. Yani zamanı daha verimli hale getirebilecek iş ve uğraşlarla uğraşıyor ve para kazanıyor. Bu aldığı para ailesiyle yaşıyor olsa bile ne? Eğer ailesiyle yaşıyorsa zaten ciddi anlamda cebinde bir harçlı olacak. Ailesiyle yaşamayıp da başka şekilde kendine ev tutanlar hayatın sorumluluklarını öğrenmiş oluyor. Kendi başına ev idare etmeyi, kendi bireysel ihtiyaçlarını tek başına karşılamayı yani üst düzey bir konuma getirebiliyor psikolojik olarak. Çünkü anne baba bağımlılığı çok minimuma düşüyor ve bireysel özgürlük parayla birleştiği zaman ve kendi başına bir ev tutmuyorlar. Birkaç kişiyle bir ev tuttukları zaman da hem insanlarla iç içe yaşamayı hem kendi ihtiyaçlarını tek başlarına karşılamayı, yeni arkadaşlar, yeni dostluklar kurmayı kolaylaştırıyor diye düşünüyorum.
Peki Almanya'da genç yaşta para kazanmak özgürlük mü yoksa sorumluluk mu getiriyor?
Bence ikisini de getiriyor. Bazen şöyle bir yanlış algı var. Yani gençliğimi yaşayayım. Sen gençliğini para olmadan yaşayamazsın. Almanya'da insanlar Ausbildung yaptığında belli bir paraları var. Atıyorum mesela şu anda hemşirelik Ausbildung'u yaptığını düşün. 1200 euro gibi para kazanıyorsun. Bir de yanına mini job yaptığını düşün. 500 euro da öyle aldığında 1700 euro para ediyor. Birleşimli evlerde yaşadıkları zaman, WG'lerde yaşadıkları zaman 600 euroya bütün masraflarını kapatabiliyor. Her ay köşeye 700-800 euro gibi para kalıyor. Yani bu insanlar hem hayatı öğreniyor hem hayattan lezzet almasını öğreniyor. Şu anda benim tanıdığım bir genç var. Ausbildung 1. sınıfta. Yani bir ay sonra Portekiz'e kendi arkadaşlarını tatile gidecek. Türkiye'de kaç liseli genç bırak başka ülkeyi yani 200-300 kilometre ötedeki bir şehre tatili yapabilecek ekonomik güce sahip. Yani bu açıdan değerlendirdiğimde Ausbildung çok faydalı.
Peki son soru olarak erken yaşta meslek sahibi olmak mı yoksa gençliğin tadını çıkarmak mı?
Az önce de kısmen buna değindim. Sorumluluk sahibi olmadan lezzet alınmaz. Mesela bütün gün evde oturan bir insan dinlenmenin ne kadar faydalı olduğunu, yani lezzetli olduğunu anlayamaz. Çünkü bütün gün evde bir uğraşı yok. Ama gün boyunca bir işte çalışmış insan evine geldiği zaman evden aldığı hazla bütün gün evde oturmuş bir insanın evdeki can sıkıntısını göz önünde bulundurduğumuzda yani ne demek istediğim daha iyi anlaşılır. Yani bir de bazı şeyler arkadaşlar parayla yapılıyor. Mesela seyahat etmek, istediğin bir ihtiyacı gidermek veyahut da arkadaşlarınla bir mekanda oturmak veyahut da hobilerinle uğraşmak belli ölçüde belli bir parayı getiriyor. Bundan dolayı da bu sorumluluk insanı geliştiren bir sorumluluk. Bu sorumluluk insanın geleceğine katkı sunan sorumluluk ve gelecekte yaşaması muhtemel olan problemleri minimuma indiriyor. Çünkü belli bir yaştan sonra mesleksiz olmak, bir mesleğe sahip olmamak insanı ciddi anlamda psikolojik olarak yorar. Yani şu anda bunun sebeplerini göz önünde bulundurduğumuzda, neticelerini düşündüğümüzde ciddi anlamda ağır travmalar oluyor. Ben bir ara hatırlıyorum, sosyal medyam varken bazı gençler KPSS'ye hazırlanma sürecinde ailelerinin baskılarına dayanamayıp intihar edenlerine şahit oldum. Ciddi anlamda psikolojik bunalımlar yaşayanlara tanıklık ettim. Veyahut da bazı Nevzat Tarhan gibi değerli bilim insanlarının videolarını izlediğimde ev gençleri tabirini duydum. Bu insanlar babalarından, annelerinden harçlık da istemiyorlar. Dışarıda iş bulabilme umutlarını da yitirmişler. 3-4 milyon genç sadece evin bir odasında kendilerini kapatıyorlar. Yani burada varmak istediğim şey şu. İnsan hayatını anlamlandırmak istediğinde belli evrelerden geçiyor. İşe girme ve bir şeyler üretme, kazandığı parayla kendisine ve çevresine faydalı olma çok büyük bir ihtiyaçtır. Bu açıdan düşündüğümüzde kesinlikle insanların erken yaşta işe başlayıp parasını kazanması güzel bir şey. Çünkü paran olmadığı zaman da hani Almanya'da durum bir tık farklı. Çünkü Almanya sosyal devlet, sosyal yönden bazı şeyleri yapabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de paran olmadığı zaman bir hiçliğe bürünebiliyorsunuz. Ciddi anlamda psikolojik enkazlara sebep oluyor. Yani ben bu açıdan kesinlikle erken yaşta işe başlamayı tavsiye edenlerdenim. Almanya bu açıdan güçlü. Çok erken yaştan gençlerine ekonomik özgürlük sağlayabiliyor. Ben kendim de Türkiye'de çocukluğumdan beri çalıştığım için yani çalışmanın hiçbir dezavantajını görmedim. Keşke yani güzel bir mesleğe, sevdiğim bir mesleğe kanalize olup oradan büyümen en iyisidir. Ne kadar erken başlarsan o kadar iyidir diye düşünüyorum.
Benim sorularım bu kadardı. Bilgilendirici cevapların için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Seninle ilk defa video çektim. Gerçekten de hoşuma gitti. İnşallah belli aralıklarla videolar çekmek nasip olur diyelim. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de fikirlerinizi yorumlarda beyan etmeyi unutmayınız. Türkiye'deki durumla buradaki durum hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Videonun yorumlarında görüşelim. Kendinize iyi bakın.